Merhabalar sevgili arkadaşlar. Evet, bugün sizlere yine güzel bir motif örneğim var. Yine yatak örtüsü, e, hırkalar, bluzlar, birçok şeyde kullanabilirsiniz. Farklı ipler kullanarak da istediğiniz modeli yapabilirsiniz. Şimdi şöyle sihirli halka yapıyoruz. Üç renkli olacak bu model. Bir yatak örtüsü modeli. Sihirli halka yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve ipimi şöyle uzatıyorum. Fıstık yapacağız buraya. sekiz adet tığımı doladım. Şimdi bir tanesini çekmiştim, ikinciyi çektim. üç doladım, dört. Hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar yine sihirli halkanın içine bir, iki, üç, dört. dört defa sarıyoruz. Son iki ilmeği tekrar birlikte alıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Şu ortayı biraz küçültelim. İki tanesini yaptık. Şimdi üçüncü yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle hepsini birden çekiyorum. Son tığdaki kalıyor. İkisini beraber tekrar alıyorum. bir, iki, üç tane zincir tekrar. Şimdi yine bir, iki, üç, dört. Hepsini çektim. Son ikiyi birlikte. Tekrar üç tane zincir. Bakın bir, iki, üç, dört tane yaptık. Şimdi bu şekilde sekiz tane yapalım. Evet, sekiz taneye tamamladım. Şimdi buradaki ipimizi çekiyoruz. Şu ortayı tamamen sıkıştırıyoruz. Burada tekrar üç tane zincir çekiyorum. İlk yaptığımız fıstığın tepesine giriyorum. Şu ipimi de yukarı alarak kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekelim ve ipimizi kesiyoruz. Şimdi bunun etrafına mavi renkli tekrar bir fıstık çalışması yapacağız. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Herhangi bir boşluktan girelim. Bir tane sık iğne yaparak giriyorum. Sonra yine bakın şu ipi arkada yürüteceğiz. Şöyle çekelim. İpimi e, yukarıya çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Bir, iki, üç. Ee, burada hepsini birlikte çekmiyoruz. Bakın tığı tekrar doluyoruz. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz. bir, iki, üç defa. Hepsini birlikte çekiyorum. Bir zincirle sıkıştırıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Evet, aynı noktaya tekrar batıyoruz. Bakın son battığımız boşluğa tekrar giriyoruz. bir, iki, üç, doladım. Şimdi diğer boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum. Bu sefer zincirdekini de aldım. Bir zincirle sıkıştırdım. Şu ipimizi artık kesebiliriz. Buraya kadar yürüttük. bir, iki, üç, dört tane zincir. Evet. Şimdi aynı noktaya bir kez daha batıyoruz. Yine tığımızı doluyoruz. Burada aynı noktaya tekrar batıyoruz. Bakın bir, iki, üç. Doladım. Bir sonraki bir sonraki boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç. Evet. Tekrar hepsini birlikte çekiyorum. Bir zincirle sıkıştırdım. bir, iki, üç, dört tane zincir. Bakın. Bu şekilde şimdi buradaki iplerimizi de gizleyerek devam edelim. Yine aynı boşluğa bir, iki, üç doladım. Bir sonrakine bir, iki, üç. Hepsini birlikte çektim. Ve burayı sıkıca bir zincirle sıkıştırdım. bir, iki, üç, dört zincir. Şimdi tekrar buraya batıyoruz. Sonra buraya, bu şekilde başlangıç noktasına gelelim. Evet, bu sıranın da sonuna geldim bakın. Şimdi şuradan başlamıştık. Burada tekrar buraya bir kez girdik. dört tane zincir çekiyoruz. Bu tepe noktasına batarak birleştiriyoruz. Bir zincir daha çekip zincirimizi keselim. İpimizi keselim pardon. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane tepe noktalarını saydım. Bakın sekiz tane olması lazım. Şimdi farklı bir renge geçiyorum. Ee, beyaz renkle yine bir tane zincir çekiyorum. Herhangi bir boşluktan başlayabiliriz. Bu dört zincir çektiğimiz herhangi bir boşluğa giriyorum. Şöyle bir sık iğne yapalım. Şimdi yine burada ipimizi yürütelim. bir, iki, üç tane zincir çektim.
Bu birinci trabzanımız olacak. Buraya batarak üçlü trabzan yapıyorum şimdi. bir, iki, iki tane üçlü trabzan. üç tane zincir. Tekrar aynı yuvaya yine üçlü trabzan yapıyoruz. üç tane yapıyoruz. Bu sırada beyazla öreceğimiz bu sırada hepsi üçlü trabzan olacak. Şöyle. Şimdi tekrar tığımızı doluyoruz. Yine bunu da yürütelim. Bir sonraki boşluğa, yani zincir çektiğimiz boşluklara. Buraya giriyoruz. Yine üçlü trabzan yapıyoruz. Bu sefer altı tane yapıyoruz. Arada zincir çekmeden sırayla altı tane trabzan yapacağız. Evet. üç oldu. dört, beş, altı. Bu ipimizi de buraya kadar getirdik şunu. Şöyle isterseniz arkayı temizleyerek gidelim. Bunu buradan. Bunu da yürüttük. Bunu da buradan keselim. Şurayı da yürüttük. Bakın burada kalmış. Bunu da keselim. Şimdi şunu kesmedim bakın. Bunu da beyazın altında yürüteceğiz. Şimdi iki, dört, altı tane yaptık. Tekrar tığımızı doluyoruz. Bu aralarda zincir yok. Diğer boşluğa geçiyoruz. Bir köşe yapıyoruz burada da. Bakın üç tane üçlü trabzan. Arada üç tane zincir. Tekrar üç tane üçlü trabzan. Evet, birinciyi yaptık. iki ve üç. Buralar köşelerimiz olacak. Şimdi tekrar diğer boşluğa geçiyoruz. altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı. Şimdi bu köşe buraya, buradaki boşluğa <laughs> söyleyemedim. Geçiyoruz. Tekrar köşe yapıyoruz. Buraya altı tane yapıyoruz. Buraya tekrar bir köşe, buraya altı tane ve başlangıç noktasına geliyoruz. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, başlangıç noktasına geldim. Bakın tekrar ilk yaptığımız şu trabzanın üzerindeki yuvaya geliyorum. Birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar şimdi şurada kullandığımız mavi renge geçeceğiz.
Sonra bir kez daha beyaza geçeceğiz. Şimdi şöyle yine bir zincir çekiyoruz. Şimdi köşeden başlıyoruz. Köşeye bir sık iğne ve iki tane zincir. Yine ipimizi burada yürüteceğiz. Buraya üçlü trabzan. Zincirle birlikte iki oldu. Bir tane daha yapıyorum. Sonra bir, iki tane zincir çekiyorum. Tekrar üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir, iki ve üç. Evet. Sonrasında sıradaki trabzanın bakın altından doğru giriyoruz. Tığımızı şöyle geçiriyoruz. Üstünden arkaya çıkartıyoruz. Buraya ikili trabzan. Şu ipimi keseyim, kafa karıştırmasın orada. Gizledik buraya kadar yeterli. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki trabzana yine bakın tığımı alttan geçirdim. Üstünden doğru tekrar arkaya çıkıyorum. Ve yine ikili trabzan. Tekrar bir sonrakine de aynı şekilde ikili trabzan. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekelim. Bakın buraya kadar yetiyor. Köşedeki trabzana geliyoruz. üç tane yaptığımız, yani şurada herhangi bir işlem yapmıyoruz şimdi. Tığımızı doluyoruz. Bakın buradaki trabzanın altından doğru giriyorum. İkili trabzan. Tekrar bir sonrakinden ikili trabzan. Üçüne de bu şekilde trabzan yaptım. Şimdi tekrar köşeye geliyorum. Köşe boşluğuna üç tane üçlü trabzan. iki, üç, iki zincir. Tekrar üç tane. bir, iki, üç. Bundan sonrası yine aynı. Altından giriyoruz. Sadece şu üç trabzanda yapıyoruz bu işlemi. üç tane ikili trabzan yapıyoruz buraya. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tekrar bakın buradaki trabzana yine altından girerek ikili trabzan yapıyoruz. Aynı şurada yaptığımız gibi. Böyle başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, şimdi bu sırayı da tamamladım. Bakın başlangıç noktasına geldim. Şimdi ilk yaptığımız trabzanın tepesine yine şöyle girerek birleştiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Yine ipimizi kesiyoruz. Tekrar beyaza geçeceğim şimdi.
Evet, bir tane zincir çekelim ve köşeden başlayacağız. Herhangi bir köşeye girebilirsiniz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Yine ipimizi alalım arkaya. Yanına hemen iki tane daha sık iğne yapıyoruz. Şöyle. Burada iki tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı köşeye üç tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bunu elinize göre de yapabilirsiniz isterseniz. yedi olur, sekiz olur ama yedi yeterli oluyor. Çünkü üzerine de doldurduğumuz zaman düzen, düzgün duruyor. yedi tane zincir çekiyorum ve tığımı iki kez doluyorum. Bakın bu altta altı tane beyaz e, trabzan yapmıştık. Bu trabzanların şöyle yine bu sefer altından doğru tığımı geçirerek üzerine dörtlü trabzan yapıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Tığda bırakıyorum. Dördüncüyü çekmiyorum. Tekrar iki defa tığımı doladım. Bir sonrakine giriyorum. Yine aynı şekilde trabzanın altından giriyoruz. bir, iki, iki, tığda bekletiyorum. Bakın dördüncüyü çekmedim. Bütün hepsini, altı tanesini bu şekilde yapacağız. bir, iki, üç defa çektim. Önce bir, sonra iki, iki. Tekrar iki doladım. Bir sonrakine girdim. iki doladım. Bir sonrakine. iki doladım. Bir sonrakine, altıncıya giriyoruz. Evet. Şimdi iki, dört, altı, yedi tane ilmek var. Bütün ilmekleri birlikte çekiyorum ve sıkıca bir zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Buradan köşeye gidiyoruz. üç tane sık iğne yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Tekrar üç tane sık iğne yapıyoruz. Ve tekrar yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Yine tığımızı iki defa dolayacağız. Buradaki altı tane trabzanın şu şekilde altından girerek bir, iki, üç çektim, bıraktım. Aynı işlemi tekrarlıyorum şimdi.
Evet, altıncıya da girelim. iki doladık. bir, iki, üç. Şimdi yine iki, dört, altı, yedi tane ilmek olacak. Hepsini birlikte çekiyoruz. Şöyle bir zincirle sıkıştırıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Sıkıştırdığımızla sekiz oluyor. Önce sıkıştırıp sonra yedi zincir çekiyorum. Tekrar köşeye geldim. Yine burada ee, şöyle yapalım. Şuradaki ipimizi buraya alalım. Evet, üç tane sık iğne. iki zincir. Tekrar. Evet. Şimdi bu şekilde tamamlayalım. Başlangıç noktasına gelelim. Evet. Burayı da bitirdim. Başlangıç noktasına kadar geldim bakın. Son zincirimi çektim ve burada ilk yaptığımız şöyle sık iğnenin üzerine birleştiriyoruz. Evet. Şöyle bakalım tekrar bu şekilde. Şimdi etrafına trabzan geleceğiz. Buradan iki tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki şu birleştirmeyi daha düzgün yapmalıyım sanırım. Evet. Şöyle iki tane zincir. Hemen yanındaki yuvaya bir trabzan. Şurada üç sık iğne yapmıştık. üç sık iğnelerin üzerinde iki tane trabzan olacak. Köşeye giriyoruz. İkili trabzan yapıyoruz buralarda. Tekrar köşeye iki tane. iki zincir. Aynı köşeye tekrar bir, iki. Şimdi iki tane sık iğnenin yuvasının üzerine bir, iki. Bu şekilde. Burada şöyle tercih ediyorum. Zincire batmanızı tercih ediyorum. Daha güzel duracaktır. Her bir zincirin üzerine bir, iki, üç, dört. Evet, zincire batmak burada zor olabilir. beş, altı, yedi. Şimdi yedi tane e, trabzan yaptım. Bu tepe noktasına şurada altı tane trabzanı topladığımız yere girerek bir tane fıstık yapacağız. Şöyle küçük bir fıstık. Çekiyorum ipimi bir. Tekrar aynı yere batıyorum iki. Aynı yere batıyorum üç. üç defa topladım. Hepsini birlikte çektim. Bir zincir. Sonra tekrar devam ediyoruz şimdi zincire batarak. Burada şu yandaki zinciri atlamayalım. Ee, dolgu yapınca. Evet. bir, iki, üç, dört. Zincirleri biraz bol çekerseniz arkadaşlar daha rahat batar. beş, altı, yedi. Bakın şimdi şuradaki sık iğnelerin üzerine geldik. Hemen şuraya ve şuraya batıyorum. İki tane buraya yapıyoruz. bir, iki. Köşeye geldik. Köşenin içine giriyoruz. bir, iki. İki tane zincir. Tekrar aynı köşeye bir, iki. Evet. Bu şekilde. Burayı da aynı şekilde dolduruyoruz. Şöyle göstereyim. Sıramızı tamamlıyoruz. Evet, bakın diğer kenarları da tamamladım. Şimdi şurayı beraber bitirelim. Son trabzanları yapıyorum ve birleştiriyorum. Bir tane zincir çekelim. Motifimiz bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi bunu hemen bir tane daha motifle yan yana getirelim. Evet, şöyle bir motif daha hazırladım bakın. Ben bu arada bunu da keselim. Şimdi yatak örtüsü demiştim. E, biliyorsunuz yatak örtüsü motifi olacak. E, tığla birleştirmenin zor olacağını düşünüyorum. Aynı renkle buralardan dikerek birleştirebilirsiniz. Çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Sormak istediğiniz bir şey olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Bu şekilde güzel bir motif olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir sizler de. Farklı renkleri de yapılabilir tabii ki. Evet, şimdilik görüşmek üzere diyorum daha güzel modellerde.